Mevlüt için hazırlık gerek, bekliyorlar. Hadi davran öyleyse. Berhudar Acaba siz de gelmez miydiniz? Asla, ayağımı atmam o eve, ben de buralar. Hoşça kalın amcacığım. Haftaya geç kalma. <laughs> Peki amcacığım. Güle güle. Ah benim ahıllı, uslu kızım. Gidiyor musunuz? <laughs> özür dilerim! Daha arabayı yıkamam bitmedi de! Ziyanı yok, evde çok işim var. Haftaya gene buradayım tabii. Keşke her gün gelse! <laughs> Sebep? Hiç, evet, amca bey özler de! Ha. Niye attın çiçekleri? Çiçek mi? <laughs> yok canım, ben atabilir miyim hiç? Başka kim atabilir? Herhalde... ...Seni çok seven biri. Ya Kim acaba? Kim acaba? <laughs> Hadi hoşça kal. Keşke her gün gelse. İşe ses, biter. Çüş be, eşek şansı! Ağzını topla sarhoş herif! Sen kendine bak be boynuzlu Kazım efendi! Abi ayıp! Ne yani yalan mı? Bilmeyen mi var boynuzlu olduğunu? Gene ne oluyor bunlara? Malum ne olacak? Aa abi! İçtiğin yetmedi mi? Senin sokakta sürttüğün yetmedi mi? Gene nereye? Bu herif burada otursun sen gez bakalım ha! Karışma karıma! Berbere gidiyor! Ya oradan nereye? Abi! Hey! Hadi uzatma, ver paramı! Kız amcasına gitti, para getirsin, veririm! İşte geldim bile! Parayı aldın, mı? mı? Elbette! <laughs> Mevlüt var dedim, fazlasını da koparttım! Oh, oh yol kazın tüylerini! <laughs> Geberemedi ki bir türlü! Ya! Canika, bana da bir beş yüzlük verir misin? Tabi, al bakalım! Geç kalırsan merak etmeyin, kulüpteyim! Çiriyor! Çiriyor Canikom, çiriyor! <laughs> Nermin nerede? Yukarıda! Beni de gör! Bir beş yüzlük de bana, he? Hoş geldin tatlım! Nargileniz beyefendi! Çıkar onu ağzından! Niye? Ağzında bir şey mi var? Görmüşsün, görmüyor <gülüyor> evet. <gülüyor> Aa. Sana iş çıktı. Bağ mı? Bir ara Selfir Hanım'ın evine kadar gideceksin. Ben mi? Selfil Hanım'ın evine gideceğim, değil mi? Ee, dedik ya işte. Olur. Serpil. Serpile gideceğim. Evet. Mevlüt varmış, biz de şeker yaptıralım bari. Hocalara büyük kutu yaptır. Olur, yaptırırım. Hemen gideyim mi? Durr! Oğlum! İnci diye ikindiden sonra! Sen de geleceksin, değil mi bey? Allah esir gelsin! Canım, kır şu şeytanın bacağını! Ne olur gidiversen yani! Kes, benim öyle insanlarla işim yok. Ama para gönderiyorsun. Aziz biraderimin ruhu hürmetine, senin aklın ermez. Ermez değil mi? <laughs> Şimdi ben Serpil hanımın evine... ...Gideyim mi? <laughs> Hazır değil mi? Şimdi hazır, getiriyorum! efendim, burası. Öyle ya, yerini unutmuşum uğursuz evin. Çok iyi yaptınız bey, sevaba giriyorsunuz. Ha bir de şunların yüzünü görmek olmazsa... ...Neyse sen burada bekle, bir dua ba edip ya. gelirim. Oo, kimse yok mu? Allah Allah, Mevlüt nerede ki acaba? Estağfurullah! Ne oluyoruz amca bey, sen ne kadın partinize, ne kıymetlendiriyorsunuz? Aşık diye bak ulan, yazdınlar ahlaksızın! Yapma, yapma! Yürü bağlı! yapmayın amcacığım, durun beni nereye götürüyorsunuz? Görürsün, adepsiz, yürü şu yürü! Amcacığım yapmayın, ne olur utanırım! Yürü dedim! Al bu kızı, iyice bir muayene Sağlam mı, çürük mü, evet, dibağın! Ama baya. amcacığım, hayır! Hadi ayır. yürü! Gel! gel, gel. Ayı bu, bilin mi ki sen? hırsızlar! Gül gibi kızımın ırzına geçtiler! Geçerler bey, geçerler! İnşallah bir şey olmamıştır! Olmaz olur mu bey? Hele bu devirde, günde en az on kız muayeneye gelir... ...Daha sağlam çıkan olmadı bu evden! Sus be kadın, yüreğime indireceğim! Sen dua et de, kaybettiği sadece kızlığı olsun! Ya başka ne olurmuş ki? Ya bir de karnını şişirdilerse?